Merhaba, Direct Nexus Dual kulaktan ve alından ateş ölçerin nasıl kullanıldığını anlatmak için karşınızdayım. Direct Nexus Dual ateş ölçer ile bebek, çocuk ve yetişkinlerin beden sıcaklıklarını ve kulak içi sıcaklıklarını ölçebilir. Ayrıca su, süt, mama, ortam sıcaklığı ya da diğer nesnelerin de sıcaklıklarını ölçmek için kullanabilirsiniz. Ölçüm yapmak için cihazın pillerini takın. Mod tuşu ile cihazı hangi alanda kullanmak isterseniz o modu ayarlayın. Beden ölçümü yapacaksanız beden moduna, kulak içi ölçüm yapacaksanız kulak moduna, nesne ölçümü yapmak için de mod tuşuna birkaç saniye basılı tutarak nesne moduna getirmeniz gerekmektedir. Beden ve nesne ölçümü yapılacağı durumlarda cihazı ölçüm yapacağınız yüzeye sıfır ile üç santimetre arasında bir mesafede yakınlaştırın ve scan tuşuna basın. Bir saniye içerisinde ölçüm sonucunu ekranda göreceksiniz. Kulak için ölçüm yapacağınız durumlardaysa cihazı kulak moduna getirdikten sonra gri plastik başlığı yukarı doğru çekerek çıkartın. Kulak ucunu kulağın dış tarafından hafifçe kulak yoluna yakınlaştırın ya da değdirin. Sonrasında scan tuşuna basın. Ölçüm sonucu ekranda belirinceye kadar bekletin. Bir saniye içinde ölçüm sonucunu ekranda göreceksiniz. otuz yedi buçuk santigrat ve üstü sonuçlarda cihaz sesli ve kırmızı ışıkla alarm verecektir. Direct Nexus Dual son yirmi ölçümünüzü hafızasında tutabilir. Bunun için cihaz kapalıyken scan tuşuna basabilir, son ölçümlerini oradan takip edebilirsiniz. Direct Nexus Dual ateş ölçerli ölçüm yaparken kulak içi ile beden sıcaklıklarınız arasında doğal olan küçük farklar olabileceğini hatırlatmak isteriz. Sağlıklı ölçümler için Direct Nexus Dual ateş ölçeri oda sıcaklığında muhafaza etmenizi öneririz. Detaylı bilgi için kullanma kılavuzunu inceleyebilir, bize mail ya da sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Direct Nexus ürünlerini tüm eczanelerden temin edebilir, güvenle kullanabilirsiniz.